Merhabalar, bugün sizlere derste öğrenip de öğretmenlere hocam bunlar gerçek hayatta ne işimize yarayacak diye sorduğumuz şeylerin ne işe yaradığını anlatacağım. bir. Matematik. Belki de hepimizin başına bela olan ve en sevmediğimiz ders olan matematiğin gerçek hayatta şu gibi yararları vardır. bir. Problem çözme becerisi geliştirme. Matematik, analitik düşünmeyi ve sorunları çözmek için farklı yollar denemeyi öğretir. Karmaşık durumlarda mantıklı ve sistematik bir yaklaşım geliştirmeye yardımcı olur. iki. Finansal okuryazarlık. Matematik, bireylerin gelir gider dengesini anlamasına ve tasarruf yapmasına yardımcı olur. Yatırımları değerlendirme ve faiz hesaplama gibi konular matematik bilgisi gerektirir. üç. İstatistik ve veri analizi. Matematik, bireylerin verileri anlamasına ve yorumlamasına olanak tanır. Ekonomi, sağlık ve sosyal bilimlerde istatistik, stratejik kararlar almak için önemli bir araçtır. iki. Fizik. Fiziğin günlük hayatımızda şu şekilde kullanıyoruz. bir. İklim ve çevre çalışmaları. Fizik, atmosferik olayları anlamamıza ve iklim değişikliği ile mücadele etmemize yardımcı olur. Hava tahminleri, okyanus akıntıları ve sera etkisi analizleri fiziksel modellere dayanır. iki. Enerji ve çevre sorunlarının çözümü. Fizik, enerji üretiminde daha temiz ve etkili yöntemler bulmamıza yardımcı olur. Küresel ısınma ve karbon salınımı gibi çevresel sorunların çözümünde fizikten yararlanılır. üç. İleri düzey analitik düşünme. Fizik, karmaşık problemleri analiz etme ve çözme becerisi kazandırır. Mühendislik, ekonomi ve çevre bilimi gibi alanlarda kullanılan matematiksel modellemeler fizik temellidir. üç. Kimya. Kimyanın günlük hayatımızda şu şekilde kullanıyoruz. bir. Temizlik ve hijyen. Deterjanlar ve sabunlar, ev temizliğinde kullanılan ürünler, yağ ve kirleri kimyasal reaksiyonlarla temizler. Dezenfektanlar, mikropları öldüren alkol bazlı ürünler ve antibakteriyel sabunlar kimya sayesinde üretilir. Kişisel bakım ürünleri, şampuan, diş macunu, tıraş kremi ve cilt bakım ürünleri kimyasal formüllerle hazırlanır. iki. Gıda ve beslenme. Koruyucu maddeler, gıdaların daha uzun süre bozulmadan saklanmasını sağlar. Tatlandırıcılar ve renklendiriciler, tat ve görünüm açısından gıdalara katkı sağlar. Vitamin ve mineraller, sağlığımızı destekleyen vitamin takviyeleri kimyasal süreçlerle elde edilir. üç. İlaç ve sağlık. Ağrı kesiciler ve ilaçlar, günlük hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlar kimyasal bileşiklerden oluşur. Tıbbi malzemeler, bandaj, cerrahi iplikler ve antiseptikler kimya sayesinde üretilir. Aşı ve serumlar, bağışıklık sistemini güçlendiren ürünlerin geliştirilmesi kimyaya dayanır. dört. Biyoloji. Biyolojinin günlük hayatımızda şu şekilde kullanıyoruz. bir. Hayvanlar ve evcil hayvanlar. Hayvan bakımı, veterinerlik bilimleri biyolojiye dayanır. Evcil hayvanların sağlıklı kalmasını sağlamak için biyolojik bilgiler kullanılır. Doğal davranışlar, hayvan davranışlarının anlaşılması, onları daha iyi beslememize ve korumamıza yardımcı olur. iki. Çocuk gelişimi ve eğitim. Büyüme ve gelişim, çocukların büyüme süreçlerini anlamak ve sağlıklı gelişimi desteklemek biyoloji bilgisine dayanır. Beslenme ve sağlık eğitimi, çocukların sağlıklı alışkanlıklar kazanmasını sağlayan bilgiler biyolojiden gelir. üç. Beslenme bilgisi ve diyet. Kalori ve besin değeri analizi, biyoloji, gıdaların içeriğini anlamamıza yardımcı olur. Probiyotikler ve prebiyotikler, bağırsak sağlığını destekleyen bu ürünler biyolojik araştırmalarla geliştirilir. Kısacası okulda öğrendiğimiz bilgiler günlük hayatımızda önemli bir yer alır. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi, bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.